Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PES 2013'te yani Pro Evolution Soccer 2013'te nasıl klavyeden nasıl desem klavyeden nasıl hareket yapılır onu göstereceğim. Şimdi bilgisayarımıza giriyoruz. Siz oyunu hangisini kurdunuz bilmiyorum. Niye D ya C, ben C kurdum. C'ye girdikten sonra Program Files giriyoruz. Buradan Konami'yi bulacağım. Konami nerede? Konami, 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 Konami. Ha, burada. İşte Konami'ye giriyoruz. Pro Evolution Soccer 2003. Buraya giriyoruz. Buna Settings. Settings'e giriyoruz. Sonra klavye. Evet, gördüğünüz gibi şuraya benim yaptığım gibi yaparsanız daha karlı, daha iyi olur yani. Buraya T, buraya F, buraya G, T, F, G, şuraya da R, T, F, G, R. Şuraya da Y yapın bakın. Kesinlikle Y yapın. Y yaptıktan sonra mesela oyundayken buna iki defa basarsanız, bu Y'ye iki defa basarsanız gökkuşağı hareketi yapıyor yani. Ben PES 2013'e girmeyeceğim. Bunu başka bir zaman yapacağım. Şimdi size öğrenin. Bu hareketleri yapmak için Q, F, Q, T, Q, R, Q, G. Bunları yapacaksınız. Hareket oluyor arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok. Kontrol cihazı falan hepsi ayarlı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, buradan sonra tamam dedikten sonra oyuna giriyoruz. QF dediğim gibi yapıyoruz ve çıkıyoruz. Görüşmek üzere, bay bay. Abone ve kanalıma <coughs> video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.